Devam edelim sevgili seyirciler. 301 madencinin acısını yüreğinde yaşayan Soma, Pazar günü en acı anneler gününü kutladı. Türk Eğitim Derneği Soma'ya El Ver kampanyası başlattı. O anneler İstanbul'a geldi. Soma'da anne olmanın ne demek olduğunu anlattılar.
Düşünsenize, dün Anneler Günü'nü kutladılar. Eşlerine değil sadece evlatlarına sarılabildiler. Hayalleri yok oldu.
O hayaller bir avuç kömür için yok edildi. Yerin metrelerce altında 301 madenci tam bir yıl önce Soma'da şehit düştü. Geride bıraktıkları anneleri, eşleri en acı anneler gününü geçirdi.
Soma'daki anneler artık evlatlarının en çok sevdiği yemeği bile pişirmiyorlar. Pişiremiyorlar çünkü. Çünkü yiyecek evladı yok. Soma'daki anne dün haykırıyor. Keşke evladım yaşasaydı, bana her gün anneler günü olsaydı diyor.
Bizimki gibi kurumların da bunu unutturmaması lazım.
Türk Eğitim Derneği bu çağrıya duyarsız kalmadı. Çok anlamlı bir kampanya başlattı. Soma'ya el ver dedi.
Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız protokol çerçevesinde 186 evladımız eğitim olarak bize emanetler. Bunlara aylık olarak burs giderleri, eğitim giderleri karşılanacak şekilde ailelerin hesaplarına geçiriliyor.
Okusunlar, başarılı olsunlar ve bu meşalenin aydınlığı hem kendilerinin önünü aydınlatsın hem de ülkemize ışık olsun.
TED sadece Soma'ya el ver demedi. Acılı anneleri de bir araya getirdi. Soma'da anne olmayı anlattılar.
Şimdi oğlumu babasının yanına götürüyorlar diyen bir anneye tanık oldunuz mu, şahit oldunuz mu? İnanın ben oldum. Ve teselli edemedim. Çünkü teselli edecek bir kelime dahi yoktu. Dağ başında bir köy ve destek hiç yok. Benim güzel ülkem anneye böyle mi sahip çıkacak? O zaman biz neden Anneler Günü'nü kutluyoruz?
Her konuda etkilendi çocuk. Okula gidiyor, bir olay bir olduğu zaman şimdi tek başına benim eşim ölseydi kimse bu kadar bilmez. Soruyor, sende baban var mı diyor. Çocuğun boynunu büküyor, evet diyor.
Şehit madencinin eşi Leyla Canbal kalbini kıran olayı da anlattı. Benim kocamın değeri 350 lira mı dedi.
Zoruma giden şey değil, 350 milyon elime aldım, ölüyorum. Kahroluyorum. Niye kahroluyorum biliyor musun? Paradan değil. Paraya baktığı zaman diyorum ki senin bedelin bu mudu diyorum eşime. 350 milyon mudu? Bir adamın bedeli 350 milyon size soruyorum ben. 350 milyon mu ya?
Evet, Soma'da acının yıl dönümü sevgili seyirciler. Bir yıl geçti, acı çok taze, yürekler hala yanıyor. Kiminle konuşsanız.